Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tripodlu Snopy marka mikrofon kutu açılımı yapacağız. İnternet üzerinden sipariş vermiştik. Bakalım ürünümüz nasıl? Birlikte açıyoruz. Yorumlardan okuduğumuz kadarıyla kargolama kötü diyorlardı. Bir şansımızı deneyeceğiz bakalım. Öncelikle kutumuzu açıyoruz. Öncelikle kargo paketlememiz yazdıkları gibi zayıf. Kargo poşetinin içerisine üzerine bir adet poşet geçirilmiş. Bu şekilde kargolama yapılmaya çalışılmış. Bari şunu şöyle geçirip de gönderselerdi. Neyse, poşetinden ürünümüzü çıkartıyoruz. Masaüstü mikrofonumuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüksek kalitede sistem diyor. Hassas mikrofon, 2 metre kablo, kolay erişim, açma kapama tuşu, uygun konum için ayarlanabilen eğim açısı, güçlü zemin tutucu diyor. Takın ve kaydetmeye başlayın. Sürücü kurmaya gerek yok. Gürültüyü engelleyen yüksek performanslı mikrofon. 3.5 stereo fiş ile her masaüstü bilgisayar için uygun masaüstü kullanımı için ergonomik mikrofon standı. Duyarlılık -55 desibel ile artı 2 desibel. Yönelme, gürültü engelleme. Kablo uzunluğu 2 metre diyor arkadaşlar özet olarak. Bizim için önemli olan kablo uzunluğuydu. Biz bunu masa üstünden ziyade dış çekimlerimizde de kullanmak için, kamera çekimlerimizde kullanmak için de aldık. Bakalım, kutuyu yavaş yavaş açıyoruz. Kutu içeriğinden kablolu mikrofonumuz, tripodumuz ve bir adet de garanti belgesi çıkıyor. Kullanım kılavuzu artı garanti belgesi. Öncelikle tripodumuzu bir deneyelim.
Tripod ayarını denediğimizde çift kademe olacağını varsayarak almıştım ben. Sadece tek aşamada kuruluyor, masa üstüne konuluyor. Hani alçaklık yükseklik ayarı olsaydı daha iyi olurdu, daha sağlıklı olurdu diye düşünüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit bir ayak. Ama mikrofon tutmak için stand olarak gayet başarılı. Standımız gördüğünüz gibi istediğimiz yöne istediğimiz şekilde çevirebiliyoruz. Evet, geldik işin püf noktasına. Mikrofonumuz köpük içerisine konulmuş, yani şu şekilde. Bence başarılı mı değil. Yine kargolamada, paketlemede problemler olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar tek kat olduğunda darbe geçebiliyor. Yurt dışı ürünler aldığımızda paketlemeleri görebiliyoruz. Yani kontrol ettiğimizde yumuşak bir kablo, kolay kolay kırılmayacak. Ama aşırı ısıya maruz kaldığında kırılabilecek kablo yapısına sahip olduğunu düşünüyorum. Mikrofon olarak da dayanıklı bir mikrofona benziyor. Bakalım ne kadar sürede biz bunu kırabileceğiz ya da ne kadar bize mikrofonluk yapabilecek. Hemen boyunu ölçelim. Ben jack ve mikrofonun 2 metreye dahil olduğunu düşünerek en uçtan ölçüyorum. Kablo uzunluğunun 2 metre olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. 90, 100. İkiye katlıyoruz, bakıyoruz. Mikrofon artı kablomuz artı ucumuz toplamda hepsi 2 metre. Ben kablonun 2 metre olabileceğini varsaymıştım ama kablomuz 2 metre değil. Burada bir yanıltmaca mevcut. Kutu içeriğinde gördüğümüzde arkadaşlar kablo uzunluğunu 2 metre olarak belirtmişler. Gördüğünüz gibi. Fakat kablo uzunluğu 2 metre değil. Kablosunu ölçelim sadece direkt.
Sadece kabloyu ölçtüğümüzde 180 santim boyuta ulaştık. Masaüstü kullanım için, oyunlar için gayet kullanışlı. Eğer sesli bir ortamda kullanacaksanız sesi dışarıdan çok alıyor. Tavsiye edilmez. Fakat sadece kendinize ait bir odanız var ise tavsiye edilir. Alacak olanlara tavsiye edilir. Biraz daha üzerine para eklenip daha ileride alınabilir arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.